Geri zekalı de. Sen de o kadınla mutlu olamazsın de. Ara, çalıyor işte.
Ya yaptım ya. Senden evleneceğim.
Kim evlen?
Utanmaz, olmadım mı? Ben olamadım.
Ya ara, ara de ki sen o kadını boşa de.
Senin altına sıçacağım ama ya.
Abo.
Benim bu gıcık hiçbir şey değil.
Küfür etme bak, küfür etme. Hakaret et ama küfür etme.
Ne yapayım lan? Gerçek hali. Utanmaz. Ondan sonra nasıl mutlu olayım ya? Ama ondan sonra dedi ki, çilek daydım, uçak daydım, Mehmet Eşem daydım, Eymen'den daydım diyecek. Sizin evinize ben taşıyacağım.
İnşallah çocuğu olmaz ya.
İlk söylesisi çocuğu olmaz. Dönüşte ama ben yapacaktım ama erkekler diye yapamadım. Utanmaz ki çakaya. Başına sinirlerim tabi. Utanmaz.
Ya sen kimle konuşuyorsun?
Yalçınla.
Yalçın'la mı?
He.
Ben sana aramayacaksın demedim mi bir daha onu?
<laughs>
Ne diyor geri zekalı?
Numarası da var. Ay kapat hayatım, kapat kapat. Seninle uğraşacak zaten işim yok.
Ne diyoruz sana? Ha?
Utanmaz.
Abu, sen bir daha boş ver. Hiçbir şekilde arama bu Yalçın'ı, tamam mı?
Ama balkonda da arayacağım ama.
Yok ne hali varsa görsün, bırak ya. Arama tamam mı bir daha?
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım.